Memur ve emekli maaş zammı için hesaplamalar netleşiyor. Bütçedeki ek ödeme detayı ipucu verildi. Son dakika haberi. Asgari ücret ve E Y T derken milyonlarca memur ve memur emeklisi de Ocak ayı zam hesabına kilitlendi. Artan fiyatlarla enflasyon karşısında rahat bir nefes almak isteyen vatandaşlar Ocak iki bin yirmi üçte yapılacak zam oranını merakla bekliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memur ve emekli maaşına tüm kısımlarda geçerli olmak üzere ciddi bir şekilde yükselteceğini ifade etmişti. Tahminler de peş peşe geliyor. Peki memur ve emekli ne kadar zam alacak? İşte detaylar. Memur ve emeklilerin gözü kulağı Ocak ayında zam oranlarına çevrilmiş durumda. Milyonlarca vatandaş yapılacak zam oranını artan enflasyon karşısında rahat bir nefes almak istiyor. En düşük S S K Bağkur emeklisinin maaşını dört bin dokuz yüz olarak bekleyen emekliler hükümet kanadından peş peşe açıklamalar gelirken bir anda enflasyon rakamlarını takip ediyorlar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın asgari ücret ve emekli maaşlarına yapılacak refah payının artışı ile ilgili detaylar ortaya çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu sözleri yüzünden kulislerde de zam tahminleri konuşuluyor. Peki iki bin yirmi üçte S S K ve Bağkur maaşları ne kadar olacak? İşte detaylar. Refah payı da verilmesiyle birlikte S S K Bağkur emeklisinin en düşük maaşı beş bin iki yüz elli T L ile beş bin yedi yüz elli T L arasında bir değişim gösteriyor. Buna göre bu yaz zamanında yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçimleri için büyük bir artış yapılması bekleniyor. Aynı şekilde asgari ücretli çalışanlar ve memurlar için de yapılacaktır bu zam. Sizler de takipte kalın, hoşça kalın.